Adamlar öyle şeyler konuştular ki biz bunları yani rüyada görsek inanmazdık yani. Son terörist kalana kadar mücadele devam. Şimdi iş nereye döndü? İlk teröristi meclise getirmeye döndü. Ulan son teröriste kadar öldüreceğim dedin. Şimdi ilk teröriste geldi başıma geçti. Bunun izahı yok.
İfşa ettiğiniz, ilan ettiğiniz, hiç mahcubiyet duymadan DEM'le beraberiz dediğiniz adamlar 41 yıldır çocuklarımızı öldüren bir ite de sayın diyorlar efendim.
Saçmalık. Dünyada duymadım, görmedim ya. Ben böyle gülünç bir teklif görmedim ya. Ya adam buradan çıkacak, ben örgütü lağvettim, silahları gömün diyecek. Ya kim gömer ya silahı ya? Adam kendi kendine moruk zaten, kafayı yemiş sulamış. Alzheimer mıdır nedir ya? Kendi kendine konuşuyor 75 yaşında 80 yaşında moruk ya.
45 yıldır evlatlarımızı öldüren, evlatlarımızı öldüre öldüre mağaralarda yaşlanan it sürülerine devleti kurban ettiler. Kovaların içine koydukları 30 tane silaha devletin 45 yıllık mücadelesini, 1000 yıllık Türk tarihini alet edip rezil ettiler.
Babamın oğlu olsa yanlışa yanlış. Apo kim ya? Apo kim? Amerika yeni bir proje devreye soktu. Bu projenin adı PKK ile barışın, PYD'yi de tanışın. PYD'yi kabul edin. Bunların hepsini yöneten kimdir? Amerika'dır.
Öcalan'la çocuklarımızın katilleriyle bir araya gelebildiler. Pazarlık etmiyoruz, silahları bırakın diye başladıkları işe anayasa, cumhuriyet, Lozan, devlet millet varlığımızı tartışabildiler.
Biz davar diye memlekette PKK'lıları güderiz Sayın Cumhurbaşkanı.